Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da kullandığım bütün ekipmanları size göstereceğim, tanıtacağım. Çünkü bu ekipmanları uzun zamandan beri kullanıyorum. Bunu alın almayın diyecek kadar bilgi sahibi oldum. Şimdi sizlere bunları tanıtmak istiyorum. İlk önce ikinci kameramdan başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten hayat kurtaran bir kamera. D J I Osmo Pocket. Şu an birinci kameram çekim yaptığı için bundan başlamak zorunda kaldım. Sırayla hepsini göstereceğim. D J I Osmo Pocket gerçekten küçük, nazik bir teknolojik alet. Şöyle yumruğunuzun içine çok rahat alabilirsiniz. dört K çekim yapabiliyor bu. dört K, iki nokta yedi K. Ben daha çok bin seksen altmış F P S'te çekimlerimi yapıyorum. Böyle göründüğüne bakmayın. Kutusu falan kendisi de gayet güçlü. Bununla söyleyebileceğim dezavantajları zoom yapamıyor. Bir de geniş açısı yok. O gerçekten kötü bir özelliği. Bunun ikisi çıktı bu arada. Bütün eksiklerini tamamlamışlar diye düşünüyorum. Aksiyon kamerası olarak geçiyor zaten. Bir aksiyon kamerası düşünüyorsanız alabilirsiniz. Ama tabii GoPro'larda ikisinin arasında bir tercih yapma-, yapmış olsanız GoPro'yu tercih edin derim. Ya çünkü bu istediğiniz yerlere takılma imkanı zor olan bir şey. Çünkü onun da bir aksesuarını almak zorundasınız. Artı olarak çok güzel video programları var içinde. üç tane gimbal ayarı var. Çok kolay kullanımı var. Vlog falan çekimlerinizde kullanabilirsiniz. Daha başka olarak bununla alakalı söyleyebileceğim çok şey yok. Gerçekten kaliteli bir ürün. İlk başta gerçekten küçümsemiştim açıkçası. Ama şu an üç dört videodan beri olmazsa olmazlarım arasında her yere yanımda götürüyorum. Batarya olarak da çok iyi gidiyor. Yani arabada falan her yerde şarjı takabiliyorsunuz. Type-C girişi var. Bu kamera için söyleyeceğim bu kadar. Tavsiye ed-, ediyorum ama bir GoPro falan aksiyon kamerası olarak düşünüyorsanız alabilirsiniz. İlla ki bunu aldım, geniş açı istiyorum derseniz bunun optikleri de var. Herkes şikayetçi bulundu sanırım. Takılabiliyor, bir lensi var. Geniş açı lensi. Onu da alabilirsiniz. Şu an ikisi çıktığı için biraz daha ucuzladı, ucuzladı. Vlog falan çekiyorsanız, dışarıda çekim yapıyorsanız, utanıyorsanız falan ya da böyle tam çekim olarak yasak bir yere gittiyseniz, tabii yasak yerleri tavsiye etmiyorum da bunu kullanabilirsiniz. Evet, sıradakine geçelim. D J I Osmo Mobile üç bir telefon gimbal'ı.
Gerçekten memnun kaldığım bir ürün. Fazla kullanmasam da gerçekten titreşimi acayip derecede engelliyor. Mükemmel bir stabilizasyonu var. Zaten bazı yerlerde iPhone için tasarlandığını söylüyorlar. Belki de öyledir. Şimdi iPhone kullanıcısı olmayanları kızdırmayalım. Değişik follow modları var. Video modları var aynı D J I Osmo Pocket gibi. Kendisi bir kamera olmasa bile gerçekten video çekmek için size elinden gelen yardımı yapıyor. Artı çok küçük, katlanabilir. Bu hemen çıkıyor. Şunu şöyle bırakalım. Şu şekilde bir kutusu var. Bu da Type-C ile şarj oluyor. Hemen her yerde şarj edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir ürün. Bunların hepsini zaten size yakından göstereceğim. Dik ve yatay çekim yapabiliyorsunuz. Artı olarak video çekerken sizin hızınıza göre hareket edebiliyor. Gerçekten güzel bir özelliği var. Yani siz takip ettikten sonra bunda bu şekilde bir telefon gimbal'ı. Evet, bunu da sakince yerine bıraktıktan sonra hemen diğerine geçelim. Evet, şu an size mikrofonumu tanıtmak istiyorum. Şu an sesimi bundan alıyorsunuz. Şu gördüğünüz minnacık Rode Wireless Go. Gerçekten beni çok şaşırtan bir mikrofon. üç tane desibel ayarı var. Şarj olarak mükemmel. Kullanım olarak çok kolay. Gerçekten hemen mikrofon girişinize takın. Bağlantısını otomatik olarak yapıyor zaten. Wi-Fi olarak da direkt bağlanıyor ve ne kadar bir mesafeden çektiğini bilmiyorum ama gerçekten uzaklık mesafesi çok güzel. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Yani dijital bir platforma girdiğinizde mikrofon ihtiyacınız varsa dışarıda çekim yapacaksınız. İçeri dışarı fark etmez. Gerçekten çok kaliteli bir ürün. Böyle pufları da var. Buna ölü kedi de diyorlar. Yani bir saçma bir adı da var. Bu rüzgardan bildiğiniz üzere koruyor. Yani bu da çok şaşırtıcı bir şey. Nasıl rüzgarı engelliyor hala çözemedim onu. Bunun ikisi de çıktı. Rode Wireless Go iki. O da çok güzel. Bunun fiyatı biraz ucuzladığını düşünüyorum. Alabilirsiniz. Kesinlikle dijital bir platforma gireceksiniz. Bunu tavsiye ediyorum size. Çok kaliteli, başarılı bir ürün. Sakince bunu yere bırakıyorum şimdi. Evet, şimdi sizlere en önemli şeyden bahsetmek istiyorum. Olmazsa olmaz. Evet. Bu gördüğünüz micro S D kart. İlk başta bilmiyorduk. Kameramız bozuk zannettik. Çünkü bu, ben şu an SanDisk Extreme Pro altmış dört gigabaytlık okuma ve yazma hızı mükemmel olan, gerçekten tavsiye edebileceğim bir ürün. SanDisk'in bu ürününü kullanıyorum. İlk başlarda on beş dakika bir video çekiyorduk, kendi kendine kapanıyordu. Yani diyorduk Allah Allah, neden kapanıyor bizim kameramız? Kamera kapanmıyor, video kapanıyor, duruyor. Bilenlere sorunca bize kartımızı, kartınızı değiştirmeniz gerektiğini, daha iyi okuma ve yazma hızı olan bir kart almamızı önerdiler. Biz de bunu aldık. Şu ana kadar Hem drone'umda hem kameramda, bütün kameralarımda bunu kullanıyorum. Sandisk Extreme Pro. <laughs> Yani bir reklam almış gibi anlatıyorum ama sevdiğim kaliteli bir ürün almanızı tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, şu an size bilgisayarımı MacBook Retina iki bin on altı MacBook Retina Early olarak geçiyor. Güzel bir bilgisayar. Gerçekten güzel bir bilgisayar. Küçük, ince, her tarafa çok rahat bir şekilde taşıyıp editlerimi, montajlarımı yapabiliyorum. Ama tek bir sıkıntı, sıkıntısı var. O da depolama. Depolama biliyorsunuz MacBook'larda, iPhone'ların hepsinde de parayla. Bunu ya yükseltirsin ya da harici bir hard disk alırsın. Onun içine depolarsın. Ben çok program kullanıyorum. Çok program var bilgisayarın içinde. Ben sadece iki tanesini kullanıyorum şu anlık.
Final Cut.
Pro'yu kullanıyorum. Bir de Adobe Photoshop kullanıyorum. Yani bunlar bana şu anlık yeterli geliyor. Kasma gibi bir şey olmuyor. Gayet güzel. Yani montaj yaparken, keserken, biçerken kesinlikle bana bir zorluk çıkar. Artı olarak ben ikinci bir bilgisayar daha kullanıyorum. Asus'un bu şu gördüğünüz <laughs> bilgisayarını kullanıyorum. Bunun hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Sadece depolama alanı. Artı olarak da ekranı büyük. Yani çektiğim videoları bir daha bir daha böyle bir kontrol ediyorum. İçinde fazla bir program yüklü değil. Hem depolama hem de görüntüye bakıyorum sadece. Başka bir bilgisayar kullanmıyorum şu anlık. Evet, ışık olarak böyle küçük mobil bir ışık kullanıyorum. Yani markasız ama gerçekten güçlü bir ışık. O büyük bataryalı ışıklardan şu an alma gereği duymadığım için almadım. Yani bu gerçekten bana şu an yeterli oluyor. Çünkü çok gece çekimi yapmıyorum. Böyle mobil hem de ucuz, böyle bir artısı var. Türkiye'de çok teknoloji pahalı şu anlar. O yüzden iyi kovalamanız lazım çoğu şeyi. O yüzden ben bugün ekipmanlarımda fiyatları tam olarak söylemiyorum. Çünkü desem bu şu kadar para, şimdi biri diyecek ki ben bu sitede şu kadarını gördüm. Muhalefet olmaya gerek yok. Evet, devam edelim. Bunlar mikrofonun kabloları. Şu an çok kablo, kablo var. Onları göstermek istiyorum size. Sadece şunun fiyatını söyleyeceğim. Şuraya bir zoom yap. <laughs> Evet, şu gördüğünüz şey tam dört yüz T L ve bu benim canımı çok acıtıyor. Kalbimi çok kırıyor. <laughs> Bunun görevi, yani bunun görevi bir teknolojik aleti bir teknolojik alete bağlayacak. Yani sadece ne çekmesi var, ne başka bir şeye var, ne depolama alanı var. Sadece bir adaptör gördüğünüz gibi ve çok pahalı bir adaptör. Bu beni üzüyor. Bunu da böyle koyuyorum kaybolmasın aman. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu hard diski söylemiştim. bir terabaytlık bir hard disk kullanıyorum. Orta segmentli bir hard disk. Herkes araştırıp alabilirsiniz. Bu W D Elements diye bir hard disk. Bilmiyorum doğru telaffuz ettiysem. Elimde gördüğünüz kart okuyucu var. Çünkü bunlar çok hassas olduğu için iki tane bulunduruyorum. Gerçekten çok hassaslar. Evet arkadaşlar, bu iPhone on bir kılıfı su geçirmemesi için, deniz altında fotoğraf, video çekmek için Güzel bir şey yapmışlar. Biz de aldık böyle. Hiç kullanmak daha nasip olmadı. Bakalım. Aynı zamanda fotoğraf çekiyorum. O yüzden fotoğraf çekerken güzel anılar biriktirmek için böyle bir küçük printer'ım var. Canon zeomini fotoğraf printer'ı. Şu şekilde fotoğraflar çıkartıyor. Bunun kendine has kağıtları var. Kağıt mı denir bilmiyorum artık. Böyle fotoğraflar çıkartabiliyorsunuz. Hızlı hızlı anlatıyorum. Çünkü sıkmasını istemiyorum kimseyi. Şöyle içini açayım. Şu şekilde kartlarını koyuyorsunuz. Fotoğraflarınızı atıp Wi-Fi yardımıyla direkt çıkartabiliyorsunuz. Edit yaparken kesinlikle bir harici mikrofon kullanıyorum. Çünkü sesleri gayet iyi duymam lazım. O yüzden markası çok ünlü olmayan TaoTronics mi diye bir kulaklık. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sona yaklaştık. Tanıtabileceğim ekipmanlarımdan sadece drone'um ve kamera ve bir tripod kaldı. Bu küçük tripodu saymazsak tabi. Bu küçük tripod D J I Osmo Pocket için gerçekten işe yarayabiliyor bazı yerlerde. Çünkü insanın elini yoruyor telefonla. Çünkü bu telefona da bağlanabiliyor. Ben onu söylemedim. Onları zaten göstereceğim hepsini. Şimdi sırada drone'umuz var. D J I Mavic Air Fly More Combo. Biz full setini aldık. Onu almayı tercih ettik çünkü yanında iki batarya daha veriyorlar. Artı çantasını veriyorlardı. Gerçekten çantası mühim. Çünkü çok hassas olduğu için ben bunu bütün setlerini, korumalıklarını takarak kullanıyorum. Çünkü arada delirebiliyor, kendi kendine hareketler yapabiliyor. O yüzden en iyisi pervanelerine zarar gelmemesi için bu korumalıklarını böyle yedek ayak aldık. Gel gelelim D J I Mavic Air Fly More Combo. Bunu almanızı tavsiye eder miyim? Etmem. Çünkü birazcık daha paranız varsa daha iyisini alabilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir drone. Çekim kalitesi falan dört K, dört K çekim yapabiliyor. Güzel sonuçlar, çok ko-, kolay kullanımı ile birlikte güzel bir drone. Bunun ikisi var. Biz bunu neden tercih ettik? Çünkü o zaman beş yüz gram altı izin gerektirmiyor diye bir şey duyduk. Bir duyum aldık. İnternette her tarafta öyle yazıyor. Ama sonra bir baktık ki Türkiye'de her tarafta drone uçurmak istiyorsan izin almak zorundaymışsın. Hangi drone olursa olsun. Biz diyoruz beş yüz gram altı bu drone, hayır diyorlar. Bu uçuracaksan izin almak zorundasın. O zaman da biz de bir küçük bir pişmanlık olduk. Keşke ikisini alsaydık çünkü ikisinde daha çok iyi bir çözünürlük kalitesi var. Artı daha çok sensör var. Daha güçlü bir drone. Bu çok küçük tatlı bir drone. Bunu da alabilirsiniz ama nasıl bir iş yapacağınız da belli. Gerçekten yeterli bir drone aslında ama ben daha iyisini isterdim. Bunu da şükrediyorum. Başka bununla alakalı size söyleyebileceğim. Biz daha çok bin seksen altmış F P S ile çekiyoruz. Gimbal olarak gayet güzel bir gimbal var. dört beş tane sanırım modu var.
Onları alıp eller serbest, yani ayarlıyorsunuz. Kendi kendine geri sayıyor ve o modu size gerçekleştiriyor. Hiçbir şey yapmadan siz sadece poz veriyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. O çekimini gerçekleştiriyor. Artı olarak on kilometre mesafesi olduğunu internetlere, internette yazıyor ama öyle bir şey daha denemedik. Yok diye biliyorum on kilometre mesafesi. Çünkü kime söylese on kilometre gider mi bu drone diyorlar. Ama Avrupa'da gerçekten gidiyor. Çünkü oranın sinyal güçleri daha yüksek olduğu için orada gidebiliyor. Evet arkadaşlar, kameramın şarjı bittiği için bir küçük kesilme yaşandı. Şimdi devam ediyoruz. En son dediğim üzere Avrupa'da bunların sinyal güçleri daha fazla olduğu için, daha çok çekim kalitesine sahip oldukları için daha ileri gidebiliyorlar ama Türkiye için aynısını söyleyemiyoruz. Batarya olarak yirmi bir dakika istatistiklerde, telefonlarda, yani özelliklerinde yazıyor ama bataryalar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim çünkü bataryalar ne kadar fullersen fulle kendi kendine şarjları bitiyorlar. Öyle bir kötü bir dezavantajı var. Kenara bırakınca bataryalar bitmeye başlıyor, azalmaya başlıyorlar. O çok kötü bir özelliği, özellik gerçekten. Daha başka söyleyebileceğim, açıkçası drone'dan memnunum. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu drone ile alakalı söyleyebileceğim bu kadar. Eğer paranız varsa birazcık daha, bunu alacak kapasiteniz varsa, üstüne biraz daha koyabilecekseniz birazcık sabredin. Bunun ikisini ya da daha iyisini alabilirsiniz. Görüntü açısından ve güvenlik açısından daha iyi sensörlere sahip bir drone'a sahip olabilirsiniz. Bu şekilde. Artı olarak bu drone'un dediğim gibi Fly More Combo aldığımız için bu şekilde altına da bir tane batarya taktım. Batarya veriyorlar ve burada yedek pervaneleri bulunuyor. Her şeyin yedeğini gönderiyorlar ve ürünlerine gerçekten sahip çıkıyorlar. Çünkü bir dakika. Boğazım kurudu da o yüzden bir çay almak istedim. Hem de ses çıkartıyordu. Devam ediyoruz. Evet, ürünlerine gerçekten D J I ekibi sahip çıkıyor. Çünkü bunu garantiye gönderdim, şarj olmuyor diye. Şunun sanırım bir sıkıntısı vardı. Gerçekten çok güzel bir şekilde ilgilendiler. Bana sıfırını gönderdiler. Onlara da teşekkür ediyorum. Bu arada da D J I benim sponsorum değil. Keşke olsa çünkü gerçekten çok ürünü var elimde ve beğen-, beğenerek kullanıyorum. En son ne dedik? Pervaneler veriliyordu yedek. Her şeyin yedeğini koymuşlar. Hoş bir tasarım. Drone'um için söyleyeceklerim bu kadar. Kumandasına gelirsek böyle bir kumandası var. Şuraya telefonumuzu takabiliyoruz. Şu şekilde. Hem de telefonu şarj ediyor. Şöyle açayım. Güzel bir tasarımı var. Kolay bir tasarımı var. Telefonsuz da kullanım sun-, sunuyor size. Sport modu var. Bir de normal modu var. İki modda kullanabiliyorsunuz. yetmiş kilometre hız yapabiliyor eğer sport modunu alırsanız. Ben sport modda kullanmıyorum çünkü gerek yok. Kendi modlarında daha çok öğrendikten sonra artık mod kullanmıyorsun zaten. Manuel olarak kullanmaya başlıyorsun. Bu daha eğlenceli oluyor açıkçası. Söyleyebileceğim bunlar. Şimdi yavaş yavaş kamerama geçeceğim ve normal tripodumu size tanıtıp videomu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü artık tanıtacak bir şeyim kalmadı. Elimdeki ekipmanlar bunlar. Gerçekten YouTube'un bir bedeli varmış. <laughs> Ve biz bu bedeli ödedik. Bir şey alıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki şuna da ihtiyacım var. Bunu da almak için çaba gösteriyorsun. O da bitiyor. Ondan sonra diyorsun ki bunu yapmak için buna ihtiyacım var. Yani böyle böyle katlanarak gidiyor. Tabii ben iPhone yedi Plus kullanıyorum. Bununla bile çok güzel çekimler yapabiliyorum. Yani önemli olan çekmek istemek. Herhangi bir kamerayla çok güzel içerikler çıkartabiliyorsun. Güzel bir kamera, orta segmentli bir kamera diyelim. Güzel de bir mikrofon. Yani ses çok önemli bu işte. Her dijital platformda böyle orta segment bir kamera, insanı sıkmayacak, gözünü yormayacak ve kulağını da yormayacak bir mikrofon ve kamera. Şimdi öbür kamerama geçelim. Onu da tanıtıp videomu bitirmek istiyorum. Hem fotoğraf makinesi hem video kamerası olarak kullandığım Canon E O S M elli, Canon'un ilk aynasız makinesi. Beğeniyor muyum? Yani eğer ki ortam çekimlerinde gayet güzel, fotoğraf olarak mükemmel ama videoya gelirsek videoda şöyle bir sıkıntısı var. Stabilizasyonu o kadar iyi değil. Odaklama konusunda mükemmel. Bir gimbal'la kullanırsanız kesinlikle çok güzel sonuçlar alırsınız. Ama benim gimbal'ım olmadığı için ben o kadar güzel sonuçlar alamıyorum. Yani ev çekimlerinde gayet güzel olabilir. Bir yere sabitlersiniz. O sizi çok güzel bir şekilde dört K bin seksen altmış F P S'te çekimler yapabiliyordu bu da. Gerçekten çok eski bir makine olmasına rağmen çok iyi sonuçlar size getirebiliyor. Gerçekten çok küçük de bir kamera. Küçük, fazla ağırlık istemeyenler için eli ağartmayan bir makine açıkçası. Lens olarak zaten yanında olan lensi kullanıyoruz. Mikrofon girişi, Wi-Fi desteği hafif kullanışlı ama dediğim gibi eğer ki hareketli bir çekim yapacaksanız gerçekten sıkıntı yaşatabiliyor. O yüzden bunu alacaksınız ya bir sabit, yani ev ortamın, ev ortamında bunu böyle koyacağım tripoda, o beni çekecek derseniz alabilirsiniz. Çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ama bunu kullanacaksınız, size tavsiyem gimbal'la kullanın ya da başka bir kameraya yönelmenizi isterim. Çünkü M elli fazla iyi bir stabilizasyon olmayan bir kamera. Çünkü eskiye göre çok güzel ama şu an yeni teknolojilere göre eski diye. Canon E O S M elli için şu anlık bunları söyleyebilirim. Eğer almak isterseniz fotoğraf için çok güzel bir aynasız kamera. E, video için dediğim gibi eğer bir tripod yardımıyla ya da bir gimbal'la, fotoğraf makinesi gimbal'ıyla gayet güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ama tabii şu anın teknolojisine bakarsanız bunu çok fazla tavsiye etmem size. Evet arkadaşlar, son olarak tripod olmazsa olmazlarımızdan gerçekten anlatılacak bir şey yok. Bunun kalitelileri var, kalitesizleri var. Ürün fiyatı yükseldikçe ayrıntıları da yükseliyor. O yüzden yani bu da orta segmentli bir tripod zaten. Yapacağı şeyler sınırlı. Kamerayı koyuyorsunuz, o sizi çekiyor, sizi yormuyor. Yalnız başına da çekimler yapabilirsiniz bunun sayesinde.
Bu da benim tripodum, şu anlık kullandığım çok ama çok işime yarayan bir alet. Böyle bir şey kesinlikle almanız lazım. Yoksa zorlanırsınız. Dışarı çekimlerinde bile lazım oluyor. Yani böyle hareketli videolarınızda bile kesinlikle bir duraksamalar oluyor. Onlar da kim sizi çekiyorsa onu rahatlatıyor gerçekten bu. Küçük, kullanışlı bir hale geliyor bu şekilde.
Evet, benim söyleyeceklerim ve ekipmanlarım bu kadar. Size söyleyebileceğim tek tavsiye, araştırmadan almayın. Yoksa paranız çöp olabilir, üzülebilirsiniz. Hayalinizdeki ürün size gelmeyebilir. İstediğiniz kapasitede ürün gelmeyebilir. O yüzden sadece YouTube'da izlediklerinizle almayın, araştırın, kafanıza oturtturduktan sonra alın. Çünkü teknolojik aletler gerçekten çok pahalı. Bunu diyebilirim üzülmemeniz adına. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.